Yerinde atom karıncalar sınıfı bahçeye çıkıp oyun oynamak istemişler. Ama önce sınıfı toplamaları gerekiyormuş. Banu öğretmen sınıfı toplayalım ve öyle çıkalım demiş. Bu yüzden atomlar bu duruma çok kızmış. Kızgın yüz ifadesi. Göktuğ, hangisi kızgındı? Bul bakalım. O zaman onu al, koş. Onu bırak, o üzgün değil, kızgın değil o.
Çok sinirli. Neden? Ben de çok sinirliyim.
Oyuncakları topladıktan sonra bahçeye çıkan atomlar bir de ne görsünler? Bir kedi ve gördüklerine çok şaşırmışlar. Ters olanlara da bakabilirsiniz bulamayanlar. Bak ileride var Ali Talha. Emre'nin arka kısmında.
Yoksa o değil. Şaşkın.
Göktuğ şaşkını alacaksın. Şaşkın hangisi?
Arkadaşlar şaşkın olmayan var mı?
<laughs>
Yiyeceğim ya.
Şaşkın şaşkın olacak Göktuğ. O mutlu yüz ifadesi.
Şu mu? Şurada şaşkın var bak.
Evet o mutlu, o şaşkın değil o. Bak Afra'nın arkasında var, koş.
Burada da bir kafa.
Bak Afra'nın arkasında var. Bak Cihangir veriyor. Hemen yanına gidip onunla oynamaya başlamışlar. Ve bu yüzden de çok mutlu olmuşlar. Göreyim bir yüzleri. Mutlu yüzleri göreyim. Mutlu mutlu yüz, mutlu yüz. Göreyim yüzleri.
Benimkinin altından kapı açılıyor.
<laughs> Buldu mu herkes mutlu yüzünü?
Evet. Bakın benimkinin altından kapı açılıyor.
Göreyim bir yüzleri.
Bakın benimkinin altından kapı açılıyor.
Evet. Bahçede birden atomlar oynamaya başlamış. Çok koşturmaya başlamışlar ve bu yüzden de birbirleriyle çarpışmışlar ve ağlamaya başlamışlar. <laughs> Ağlamaya başlayın. <laughs> Buldu mu herkes ağlayan yüz? Buldunuz mu ağlayan yüz? Bak burada var bir tane ağlayan yüz. Koş.
Öğretmenim
Bakayım. Hiçbir şey olmadı. Ağladınız mı? Banu öğretmen gelmiş. Tek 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 yaralarını iyileştirmiş. İyileştirmiş, iyileştirmiş, iyileştirmiş. İyileştirmiş. Geliyorum iyileştirmeye. İyileştirmiş, iyileştirmiş, iyileştirmiş. İyileştirmediğim var mı? Kaldı mı iyileştirmediğim? Ve iyileştirmiş. Artık ağlamaları bitmiş atomların. Ve sınıfa dönme vakti gelmiş. Atomlar bunu duyunca çok üzülmüşler. Çok üzülmüşler. Göreyim yüz ifadelerini. Üzgün yüzleri göreyim, üzgün yüzleri. Ağlamıyorsunuz, üzgünsünüz. <laughs> Buldunuz mu üzgün?
<laughs> Bak Emre'nin arkasında var.
Burada da var. Burada da var.
Ama atomlar üzülmüş de. Bahçede çok güzel oyun oynadıkları için de tekrar mutlu olarak sınıfa gitmişler. <laughs>
Sınıfa çıktık.